Merhaba değerli izleyenler. Feminist Bakış'ta bugün yine konumuz nafaka. Nafaka konusundaki gelişmelerden haberdarsınız birçoğunuz eminim ki. Yoksulluk nafakası bahane edilerek medeni kanuna girilmek istiyor diye son sözümü baştan söylemiş, söyleyerek başlayayım konuşmama. Evet, yoksulluk nafakası 2016'dan bu yana boşanma komisyonu dediğimiz ee, kısaca boşanma komisyon dediğimiz komisyonun kararlarıyla raporuyla birlikte toplum gündemine getirilmiş toplumsal sorun gibi gösterilmiş konulardan birisi de kadın haklarına dair ne varsa aile ve boşanma adı altında kadın aleyhine düzenlemeler öneren bir rapor. Ee, ve bu rapordan itibaren toplum gündeminde boşanmış aileler platformu işte e, nafaka mağdurları iştirak nafakası mağduru babalar gibi çeşitli isimler altında e, erkeklik krizini işaret eden oluşumlar tarafından bir erkeklik krizinin oluştuğunu gösteren isimler bunlar Çünkü e, bu oluşumlar kadın haklarına dair medeni kanunda ne varsa ona dair e, değişiklikler yapılmasını talep ediyorlar bu değişiklikler yapılması taleplerini e, 2019'da bir durdurmuştuk hatırlayacaksınız. 2019-2020'de son derece şiddetli bir şekilde üzerimize gelmişlerdi. İktidar çok kararlı görünüyordu ama yapamadı çünkü kadın hareketi, kadın örgütleri e, çok net bir duruşla mağduriyet adı verilen kadın karşıtlığının altı boş, iddialardan olduğunu göstermişti. Ve eee toplumsal talebin, eee kadın hareketinin, kadın haklarının eee yanında yer aldığını gösteren çeşitli araştırmalar yapılmıştı, çalışmalar yayınlanmıştı. Eee ama bunların hiçbirisini devlet yapmamıştı. Yani nafaka da düzenleme yapalım diye Adalet Bakanlığı bir sosyal araştırma yapmadı. Eee Aile Bakanlığı bir sosyal araştırma yapmadı. Diğer kamu kurumları bir sosyal araştırma yapmadı. Ha yaptıysalar bile yayınlamadılar. O ayrı bir mesele. Şimdi böyle bir ortamda evet o zaman bunu engelledik. Ama şu anda çok daha güçlü geliyorlar. Şu anda sadece mesele yoksulluk nafakası da değil. Sadece yoksulluk nafakasıyla sınırlı değiller. Aile ara buluculuğu getiriyorlar. Yargının özelleştirilmesi denilen bir şey bu arabuluculuk mekanizması. Yani e, kişiler arasındaki uyuşmazlıkların yargı güvencesi dışında e, konuşularak çözülmesi yoluna gidiliyor. Bu yargı güvencesinin dışında olduğunda kadın erkek eşitliğinin var olmadığı bir ortamda yaşadığımız için kesinlikle eşit düzlemde yürümeyecek görüşmeler ve pazarlıklardan söz edildiğini düşündürmeli bize ve bu eşit düzlemde yürümeyen e, pazarlıklarda kadın aleyhine kararların çıkması ihtimali çok yüksek. Diğer taraftan can güvenliği sorunu da var. Adliyelerde bile adliyelerin önlerinde bile kadınlar öldürülürken o arabuluculuk ofislerinde hiç kimsenin silahla gelme diyemeyeceği, üstünü arayamayacağı ofislerde kadınların can güvenliği yok gibi bir örneğini yaşadık. Bursa'da yaşandı, arabuluculuk ofisinde bir erkek boşanmak üzere anlaşmak için geldiği ofiste boşanmak üzere olduğu kadını öldürüp avukatı yaralamıştı. Bütün bunlar çok daha yaygınlaşabilir. Can güvenliği sorunu var. Kadın haklarının tırpanlanması, kırpılması sorunu var. Yasaların kırpılması sorunu var. Ama bütün bunların yanı sıra burada hızlı boşanmalar diye de bir konu var. Hızlı boşalmalar da girdi devreye. E, nafakanın yanı sıra ne deniyor? Boşanma dosyasından e, feri dosyalar olan nafaka, velayet, tazminat, mal rejimi gibi konular ayrılsın. Kağıt üzerinde boşanmak istiyor musun istiyorum, boşanmak istiyor musun istiyorum, tamam boşandın şeklinde bir e, uygulama yapılacağı düşünülebilir. Hiçbir şey açık değil. Bunlar basına yansıyanlar. Basına yansıyanlardan bunları düşünüyoruz. Neden? Bunların hepsi medeni kanunla ilgili. Medeni kanun temel yasalardır. Bir ülkede, bir ülkede... E, Ticaret kanunuyla herkes muhatap olmaz. Denizcilik kanunuyla çok az kişi muhatap olur. Ama hem anayasa hem de medeni kanun. insanların doğduğu andan öldüğü ana kadar bütün yaşamlarının hukuki düzenlemesi anayasa ve medeni kanunla yapılır. Bu kadar temel bir yasanın böylesine e, gizli, saklı, Sadece basında, polis bilgilerle duyabildiğimiz düzenlemelerle gerçekleştiriliyor olması kabul edilemez. Her şeyden önce sırf bunun için itiraz etmek gerek bu düzenlemeye. Şekli bakımından tamamen demokrasi dışı toplumsal taleplerle örtüştüğüne dair hiçbir bilgi yok. Eğer bu düzenlemeleri kapalı kapılar ardında sarayın e, odalarında ve kapalı kapılar ardında o kalın duvarların ardında gerçekleştirirken yandaş dernekleri dinledilerse onu bilemeyiz ama bildiğimiz şu kesin açık net bağımsız kadın örgütlerini dinlemediler çağırmadılar görüşlerine sormadılar Burası o kadar kesin ki Dolayısıyla konunun tüm tarafları dinlenmedi konunun karşıt tarafı kadın düşmanı tarafı dinlenmiş olabilir ondan da emin değiliz ama konunun tek tarafını dinleyerek ve medeni kanun gibi temel bir yasayı değiştirmek, ona dair konularda yeni düzenlemelere girişmek, kanunun ruhuna, maddelerin gerekçesine aykırı düzenlemeler için hazırlanmak özellikle kabul edilebilir bir şey değil. Bu durdurulmak zorunda. Saydığım nafaka başta olmak üzere. Boşanmaların hızlandırılması, Aile Arabuluculuğunun getirilmesi gibi konuların hepsi kesinlikle medeni kanuna ait meseleler. Medeni kanunda bir düzenleme yapacaklar. Ama nasıl yapacaklar? Medeni kanunu bypass ederek mi yapacaklar? Yani devre dışı bırakarak bunu özelleştirilmiş yargı yoluyla mı yapacaklar? Onu bilemiyoruz. Ama bildiğimiz bir şey bunların hepsi medeni kanunla güvence altına alınmış haklarımızın gasp edilmesi yönünde ilerleyecek çalışmalar. Hepsi bu, bu yönde ilerliyor. Baştan başlayarak tekrar nafaka konusuna bir kere daha değinelim. Birçok defa konuştuk burada bu programda nafaka konusunu. Ama bir kere daha değinmekte fayda var. Çünkü çok hızlandı. Çok hızlandı. Çok kısa bir süre önce Fuat Oktay'ın başkanlığında bir toplantı gerçekleşmişti. İlgili bakanlıkların katıldığı Adalet Bakanı, Aile Bakanı, gibi bakanlıkların katıldığı bir toplantıda Diyanet İşleri Başkanı da katılmıştı o toplantıya. Diyanet İşleri Başkanı'nın aile hukuku ile ilgili meselelere dair söyleyecek sözü ne olabilir? Bırakın ne olabileceğini, söz söyleme yetkisi nasıl olabilir? Değil mi? Layık hukuk düzeninde Diyanet İşleri Başkanı'nın din yorumları Aile hukukuna dair meselelerde yer alamaz. Alamaz. Olamaz böyle bir şey. Ama yazık ki şiddetle mücadeleden eden aile hukukuna dair her alanda Diyanet İşleri başkanını ve Diyanet İşleri Başkanlığı'nın din yorumlarını ki İslam görüşü denemez asla. Diyanet işlerinin kendisine misyon olarak seçtiği dinli yorumlarını demek lazım. Aile hukukunu yer tutamaz. Asla bunu kabul edemeyiz. Ama yapmak istedikleri bu. İşte Fuat Oktay'ın başkanlığında bu toplantı yapıldığında ve hemen ah Fuat Oktay'ın karşısına geldiyse bu konu pişirilmiştir sadece zamanlamayı bekliyorlardır dedik. Çünkü biliyoruz son yıllarda yasa yapma sistemi anayasaya göre bu değiştirdikleri Cumhurbaşkanlığı Hükümet Sistemi denilen bu ucube sistemi getirdikleri anayasa paketinde bile yürütmenin yasa yapma yetkisi yoktu. Yasa yapma yetkisi meclisteydi. Ancak şunu biliyoruz ki yasaları sarayda hazırlıyorlar. Her bakanlığın orada temsilcisi var. Çeşitli daireleri, çok geniş bir bürokrasi kurdular orada. Her bakanlığın orada temsilcisi var. Ve bunlar saraydaki e, Cumhurbaşkanı yardımcısı Fuat Oktay başta olmak üzere ilgili görevliler tarafından Cumhurbaşkanı'nın onayıyla orada kurtarılıyor. Sonra meclise doğrudan saraydan gönderilmiyor. Bakanlıklara aktarılıyor. Bakanlıklar bir ara konak. Yasa yapımı sorununda bu ve sistemin yasa yapımı sorununda bakanlıklar ara konak. Teklifler, tasarılar hazırlanıyor. Bakanlıklara gönderiliyor. Bakanın masasına konuyor. Bakanlık bürokratlarının sarayda bu konuda çalışıyor olması ihtimali var tabii ki. Ama bu bize yasanın bakanlıkta teklifi bakanlıkta hazırlandığını düşündürmemeli. Sarayın onayıyla hazırlanıyor, sarayın öngördüğü şekilde hazırlanıyor. Oradan tamam onayı çıktıktan sonra ancak bakanlığa gidiyor. Düşünelim bu sistemde tek kişinin yönettiği bir sistemde saraydan onay alıp çıkıp bakanlığa gelmiş olan bir teklifin bakanlıkta değiştirilme ihtimali var mı? Olabilir mi? Bakanların istifa yetkisi bile olmayan bir sistemdeyiz. İstifa yetkisi bile olmayan, istifa gücü bile olmayan bakanların, ancak görevden affını isteyen, ricacı olabilen bakanların bu yasa teklifinde şurası yanlış, burası doğru, şunu değiştirelim deme gibi bir lüksü olabileceğini ben asla zannetmiyorum. Sanırım kimse de bunu düşünmüyordu. Dolayısıyla ara konak değişim buradan geliyor. Yasa teklifleri için e, ara konak görevi gören bakanlıklar belli bir zamanlama, ki muhtemelen o zamanlama da yukarıdan tespit edilmiştir, belli bir zamanlama çerçevesinde meclise, komisyona, ilgili komisyona gönderiliyor. Bu teklif şimdi gelen son haberlere göre, Adalet Bakanı, yeni Adalet Bakanı olan, tekrar Adalet Bakanı olan Bekir Bozdağ'ın masasında imiş şu anda. Bu ne demek? Çok kısa bir süre içerisinde içeriğini, detaylarını bilmediğimiz, sadece polis dedikoduları gibi bir takım sızdırılan bilgilerden haberdar olduğumuz bir teklif meclise her an gelmek üzere. Burada sorunumuz... Muhalefetin harekete geçip bu meclise gelmeden önce durduracak bu teklifi meclise gelmeden önce durduracak bir girişime başlaması. Meclis aritmetiği malum, komisyonların çalışma usulü malum, genel kurulun hali malum. Son yıllarda iktidarın isteyip de geçiremediği bir yasa olmadığı gibi muhalefetin önerip de geçirdiği bir yasada da olmadı. Dolayısıyla biz bu teklifin meclise gelmeden durdurulmasını, iktidara geri adım attırılmasını sağlamak zorundayız. İktidara geri adım attırmak için kadın örgütleri var gücüyle çalışıyor. Her alanda çalışıyoruz ve devam edeceğiz. Ancak burada kitlesel muhalefete olduğu kadar muhalefet partilerine de sorumluluk düşüyor. Tarihi bir sorumluluk. Şu an ittifak görüşmeleri yapan altı muhalefet partisi ve belki üçüncü bir ittifak ihtimali varsa o muhalefet partidir. Hepsi tarihi sorumlulukla karşı karşıyalar. Nedir bu tarihi sorumluluk? Birincisi en başta söylediğim gibi NAFAK'a dahil aile hukukuna dair bütün haklar düzenlemeler Kadın haklarıyla doğrudan ilişkili. Kadınların eşit yurttaş olma hakkıyla doğrudan ilişkili. Medeni yasa güvencesi altında olması, medeni yasa güvencesi altında olması bizim haklarımıza sahip çıkmamız yönünden son derece önemli. Ama şimdi medeni yasanın ya kapsamının dışına çıkaracaklar ya medeni yasada değişiklik yapacaklar. O zaman medeni yasada yapılacak bir değişiklik tümüyle bir toplumsal düzeni değiştirme gücüne sahip olacaktır ve bunu durdurmak tarihi bir sorumluluk. Muhalefet partilerini buradan tekrar hatırlatmak isterim. Bu tarihi sorumluluğu kaçırma lüksünüz yok. Bu tarihi sorumluluğu sırtınızdan atma gibi bir düşünceniz de olamaz. Tek düşünceniz bu tarihi sorumluluğu hakkıyla yüklenip bu teklif meclise gelmeden önce durdurmak. Başka bir yol yok. Onun için cumartesi günü altı muhalefet partisi liderinin bir araya gelip ittifak konusunda topluma son mesajı vereceklerini biliyoruz. Ama cumartesiyi bile beklemeden hemen bu muhalefet partisi liderleri ittifak olarak ya da ayrı ayrı. Hepsi bu konuda iktidarı durdurmak için kamu oyuna açıklamalar yapmak zorundalar. Tüm muhalefet partilerinden bu hazırlıklardan vazgeçin, bu hazırlıklar anayasaya aykırı, yasaların ruhuna aykırı düzenlemeler yapmaktan vazgeçin diyebilmesi gerekiyor. Bunu dediğimiz zaman inanın ki iktidar geri adım atacaktır. İktidar geri adım atacaktır. Muhalefet gündemi belirleyen olacaktır. Muhalefet neden böyle bir gücü üstlenmekten kaçınır? Bunu anlamak mümkün değil. Diğer taraftan da tekrar nafaka konusunu ve bütün bu konuları birer birer açıklayalım e, gerekiyorsa diye düşünüyorum. Nafaka konusunda yoksulluk nafakası adını süresiz nafaka olarak kullanıyorlar. Bu e, çarpıtma bir isim. Neden böyle bir çarpıtma isim kullanıyorlar. Yoksulluk nafakası e, erkekler üzerinde bir yük olarak görülüyor. Aslında yasa maddesi erkekler öder demiyor, kadınlar alır demiyor. Yoksul boşanma nedeniyle yoksulluğa düşecek olan eşe ödenir diyor. Ama ekonomik eşitsizlik uçurunu biliyorsunuz. Bu ülkede kadın ekonomik hakları yönünden en zayıf, en kırılgan konumda. Çünkü baba okutmuyor, koca çalıştırmıyor. Kadın kendi ekonomik kazancını elde etme hakkından mahrum bırakılıyor. Ve bir zaman gelip boşanma gerçekleşirse de erkek sırtını dönüp gitsin çalışsın diyor. Meslek sahibi edilmemiş, meslek sahibi edilmiş istihdama girmişse bile aile e, sorumlulukları, ev sorumlulukları, bakım yükümlülükleri daha çok kadına kaldığı için sen evde otur ben sana bakarım diyen erkek boşandıktan sonra git çalış Bütün bunlar kadın istihdamıyla yeniden işgücü piyasasına girme koşullarıyla, yaşıyla, sağlığıyla, tecrübesiyle ilişkili ve bunlar hiç bu gerçekler görülmüyor. Üstelik bir de içinde yaşadığımız ekonomik koşullar var. Ekonomik kriz Ekonomik kriz ortamında devlet yoksul kadının yoksulluk nafakasını gasp etmeye hazırladı. Ne demektir bu? Devlet kadın seçmeni önemsemiyor demektir. İktidar kadın seçmeni önemsemiyor demektir. İktidar nafaka ödeyen erkek seçmenin cüzdanını garanti altına alıp oy değiştirmeye kalkışıyor demektir. Bu ülkenin yarısı olan kadınları görmeyen bir iktidara karşılık, bu ülkenin yarısı olan kadınları da gören bir muhalefete ihtiyaç var. Bakalım muhalefet bunu yapabilecek mi? Bunu göreceğiz. Ama fazla vakit yok önümüzde. Dediğim gibi Bekir Bozdağ'ın önüne geldiyse bu her an gelebilir. Diğer yandan yoksulluk nafakası süresiz değil. Evet süresiz olarak bağlanır ama bir sonraki madde 175'te bu yoksunluk nafakası. Bir sonraki madde ise hangi koşullarda kaldırılabileceği, sınırlandırılabileceği anlatılır. Yani baştan boşanma anında ben sana sadece 2 yıl nafaka ödeyeceğim. Ben sana sadece 3 yıl nafaka ödeyeceğim demek kadar büyük bir adaletsizlik yoktur. Bu nedenle süresiz olarak bağlanır. Kadının ekonomik koşulları ne kadar sürede iyileşirse iş bulabilirse kendisine bir miras kalırsa, yeniden evlenirse bunlar madde 176 doğrultusunda yoksulluk nafakasının ortadan kalkması ya da sınırlandırılması ile değişecek durumlar. Bu, sağlanır yani bunlar. Yoksulluk nafakası tümüyle süre Sınırı olmayan bir şey değil yani. Sadece baştan bağlanması anında süre sınırı olmuyor. Ama sonrasında yaşam koşullarına göre kadının e, bu yoksulluk fakası sınırlandırılabiliyor veya kaldırılabiliyor. Bu kadar önemli bir toplumsal sorundan bahsetmiyoruz üstelik bir de. Fatuk'ta sunulan raporda basına yansıyanlardan bildiğimiz muhtemelen Adalet Bakanlığı'nın sunmuş olduğu bazı veriler vardı. Ee, yoksulluk nafakası e, talep edilmiş boşanma davalarının sayısı, oranı nedir kısmına baktığımızda tüm boşanmaların içerisinde yaklaşık yarısı anlaşmalı boşanma olarak görünüyor. Burada yoksulluk nafakası diye bir talep yok. O anlaşmalı eşler arasındaki anlaşılan kısımda alacaklar, verecekler tamamlanmış, anlaşılmış. Orada o boşanma tamam. Kalan yarısında, kalan yarısında çekişmeli boşanmalarda yoksulluk nafakası talebi ve diğer e, velayettir, mal rejimidir, tazminattır bunlar tartışılan e, o çekişilen konular. Ama yoksulluk nafakası bu kalan yüzde 50 içerisinde yaklaşık olarak söylüyorum. Kalan yüzde 50 içerisinde yoksulluk nafakası talepleri de onun yarısı kadar. Yani her çekişmeli boşanmada da yoksulluk nafakası talep edilmiyor. Çekişmeli boşanmaların yarısı kadar bir sürede yani şöyle bir toplam boşanma varsa yarısı çekişmeli ve bu çekişmelerin içinde de yarısında yoksulluk nafakası talep ediliyor. Şimdi nafaka karşılıklarının öteden beri söylediği işte 3 ay evli kaldım ömür boyu nafaka ödüyorum. işte bir yıl evli kaldım ömür boyu nafaka ödüyorum. Bir gün evli kaldım ömür boyu nafaka ediyorum. Bunlar tamamen çarpıtma. Çünkü bir yıldan az evliliklerin oranı bu hani şey demiştik ya yoksulluk nafakası talebi bütününde yarısında çekişmeli. Çekişmenin yarısında yoksulluk nafakası talebi var. İşte bu Bütünün dörtte biri olan kısmın yüzde ikisi oranı ancak bir yıl ve daha az evli kalanların dosyası ve bunlarda yoksullukla fakası talebi var. Yoksullukla fakası talep edenlerin içerisinde yüzde iki kadarı ancak yüzde ikiye yakın bir doksan gibi bir oran. Ancak yoksullukla fakası talep ediyor. Bir yıldan bu toplam boşanmaların içerisinde bu oranın nereye geldiğini hesap edin. Yani dörtte e, birin yüzde ikisinden bahsediyoruz. Bu e, böyle bir e, tabloda. Bunun bir toplumsal sorun olarak gösterilmesi, e, istisna için yasanın düzenlenmesi hukuk ilkelerine aykırı zaten. Temel hukuk ilkelerine farklı şeyler düşünülebilir ama yoksul kadının nafakasını ondan boşanan erkeğin ödemesini sağlayacak şekilde düzenleme yapın. Bir başka şey de nafakaların yüzde 66'sı zaten ödenmiyor. Hükmetlen nafakaların yüzde 66'sı ödenmiyor. Bunu nereden öğreniyoruz? Adalet Bakanlığı'nın birkaç hafta önce Fuat Oktay'a sunduğu dosyadan basına yansıyanlardan öğreniyoruz. Bu kadar kapalı kutu halinde. Bu kadar ciddi bir sorun demek ki nafakaların tahsil edilememesi sorun. Ortada nafakaya ilişkin bir sorun varsa nafakaların ödenme işidir o sorun. Ama buna rağmen bunu düzenlemek yerine boşalan erkekleri nafaka ödemeye e, ödemesi için e, zorlamak yerine kadınları devlet ihanesine, devlet yardımına muhtaç yani hiçbir zaman ekonomik alanda güçlenemeyecek konumda tutmak üzerine hareket edilen bir öneri getiriliyor burada karşımıza. Bütün bunlar şunun için anlatıyorum. Mesele burada ciddi bir toplumsal sorunu çözmek değil. Mesele burada medeni kanunda değişiklik yapmak arzusu. Medeni kanunda değişiklik yapmak arzusu özellikle de e, bu aile ara buluculuğu kısmıyla ve e, aile arabuluculuğunun dışında kalan konularda da e, Diyanet İşleri Başkanlığı'nı söz sahibi kılmak üzere. Şiddet komisyonlarında bütün illerde ve bakanlıklar düzeyinde Diyanet İşleri Başkanlığı temsilcileri ve başkanı dahil oldu. Fuat Oktay'ın e, toplantısına Diyanet İşleri Başkanı dahil oldu. Dolayısıyla kadın hakları medeni kanun güvencesinden çıkarılıp Diyanet'in yorumlarıyla düzenlenir hale getirilmek isteniyor. Buradan laikliğe giden yolu tüm muhalefetin tüm toplumun görmesi lazım. Laiklik ilkesinin ne kadar e, uygulanmadığını, laiklik karşıtı uygulamalar yapıldığını hepimiz biliyoruz. Ama bu sefer bir yasal düzenleme ile bunu yapacaklar. Bir yasal düzenleme ile medeni kanunu ruhundan arındırıp, diyanetin yorumlarına devredecekler gibi görünüyor. Bu yanık olmamız gerekiyor sevgili dinleyiciler. Bu nedenle de zaten eşit platform olarak yasalara dokunma uygula diyoruz. Medeni kanun anayasal bir yasadır. Anayasal yasalara dokunma uygula diyoruz. Anayasaya dokunma anayasayı uygula diyoruz. Bunu söylemeye devam edeceğiz ve bunu tüm muhalefetin söylemesi gerekiyor. Yasalara dokunma uygula anayasal yasalara dokunma uygula, anayasaya dokunma uygula. Bunları tüm muhalefet liderlerinden açık, net bir şekilde duymak istiyoruz değerli izleyenler. Bu haftalık bu kadar. Hoşçakalın. Türkiye'nin sivil, bağımsız, özgür ve çoğulcu bir medya ortamına ihtiyacı var. Medyaskop 20 Ağustos 2015'te bu ihtiyacı karşılamak üzere yola çıktı. Ama yolumuz uzun. Bu yolculukta bize Patreon veya YouTube'un katıl butonu üzerinden katkıda bulunabilirsiniz. Destek verin, sizinle güçlenelim.